Merhabalar, hayırlı haftalar, iyi günler, tekrardan hayırlı Ramazanlar. Şahsınızı, ailenizi bir kez daha saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Öncelikle bugün piyasalarda bu hafta özellikle yoğun. Birazdan değerlendireceğiz. Kanala abone olmayı, bana destek vermeyi sürdürmenizi temenni ediyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Abone olan arkadaşlara da bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olsunlar. BDDK'nın yayınladığı metne göre az sonra anlatacaklarım sizin kişisel portföyünüzle alakalı değildir ve bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Bunu baştan belirtelim arkadaşlar. Ve Bismillah deyip piyasaları yorumlamaya başlayalım. Piyasalarda neler oluyor? Piyasalara ne oldu? Biliyorsunuz benim bir iddiam vardı sizinle, düşüş öngörüsü. Düşüş öngörüleri gerçekleşiyor. Zamanı gelince hatırlatırız demiştik. ABD tersi sever demiştik. Piyasalar açılır açılmaz gece 12 sularında biliyorsunuz petrol fiyatları sert düşmüştü ABD'de. Sert yükseliş, özür dilerim. Petrol düşüyorsa Amerika'da enflasyon düşüyordur. Bu yüzden piyasalar 3 Mayıs FED toplantısında, Amerika Merkez Bankası toplantısında faiz arttırımı beklemiyordu. Petrol fiyatları düştüğü için. Ama dün bir hikaye yazdılar yeni. OPEC üyeleri, yani petrol grubu ülkeleri bir kesinti yapacağını söyledi. Bu yüzden petrol fiyatları şu an %6 yukarıda. Bu risk iştahını yükselttiği için altın, gümüş, euro, euro, dolar, sterlin hepsi düşmeye başladı. Tam tahmin ettiğimiz gibi, tam beklediğimiz gibi. Nereye kadar düşer sorusunu bir kez daha bugün yanıtlayacağım. Bu yüzden hepsi düştü. Bir tek dolar ayakta, dolar endeksi güçlü. Şimdi bu düşüşler ne zamana kadar sürer? Bu hafta neyi takip edeceğiz? Bu hafta veri gündemi yoğun. Hemen saat gece bu olayla başladık yurt dışında. Yurt içinde sabah 10'da enflasyon verilerini takip ettik. %50.5'e düştüğünü görmüş olduk. %80'lerden Türkiye'de enflasyon %50'ye düştü ve biz seçime kadar %35'e kadar düşmesini bekliyoruz enflasyonun. Enflasyon %35, faiz %8,5. Doları da tutabildikleri kadar tutmaya çalışıyorlar. Dolar 19-17 lira seviyesinden başladı. 19-21 şu an. Bence dolar dediğim gibi geçenki videoda da 19.45'e gözünü kırptı. Serbest piyasada 20 liraya oturacaktı seçim öncesi. Bunu bekliyorum. Euro dolar 1.0920'leri test etmişti. Tabii bu haber akışı sonrası 1.0830'a kadar düştü. Düşüş öngörümde 1.0580'e kadar geri çekilmesini bekliyorum. Euro TL 21.05'leri görmüştü. Ben Euro'daki yükselişi sağlıksız buluyorum demiştim. Şu an Euro 20.75 lira seviyesine kadar geriledi. Ben 20.15 lira seviyesine kadar bu geri çekilmenin devam edeceğini öngörüyorum.
Bir de veri gündeminde bu hafta Cuma günü çok önemli olacak. Cuma günü 4.30'da ABD'de işsizlik rakamları ve tarım dışı istihdam verisi. Yani piyasaların enflasyon verisi öncesi. Ne dedik? 10 Nisan çok önemli. Yani önümüzdeki hafta. Ama 10 Nisan'dan önce tarım dışı istihdam verileri piyasalarda çok önemli olacak. Piyasalarda yeni bir ya aşağı yönlü ya yukarı yönlü. Eğer beklenti altı gelirse, piyasalarda veri beklenti altı gelirse yükselir. Ama beklenti üstü gelirse tekrar düşüşleri göreceğiz ki benim tahminim beklenti üstü gelir ve bu düşüş dalgası devam eder. Sterlin 23.57 lira seviyesinde, 22.80'e kadar geri çekilmesini bekliyorum. Devam. 24 lira 10 kuruşu görmüştü. Ama ben tuzak demiştim. İki kere video attım. Ons altın 2000 dolarlara gidip geliyordu. 1970 dolarla haftayı kapattı. Bugün 1949 dolara kadar çakıldı. Tam beklediğim gibi. Biliyorsunuz Nisan ayına düşüş ayı dedim ve başladık. Nisan ayı düşüş ayı. 15 gün içinde bu düşüşler tamamlanacak. Gram altın 1250 liraları da gördü. 1220 lirayla kapatmıştı haftayı. Şu an 1203 lira seviyesinde, 1145 lira seviyesine kadar geri çekilmesi öngörümde bir değişiklik yok. Ons altın varyantlı. Ons altında da 1880 dolara kadar bir geri çekilme bekliyorum. Veyahut da orayı kırarsa 1850'ye kadar da geri çekilebiliriz. Ons gümüş 24.100'leri gördü. Orada da gümüşte tuzak var demiştim. Bugün 23.560'a çakıldı. 21.80'e kadar çakılmasında herhangi bir değişiklik yok. Tekrar değerlendireceğiz düşünce. Oradan alabiliriz. Son kez bir alım fırsatı veriyor. Gram gümüş 14.96 15'leri gördü. Şu an 14.49'a çakıldı. Gram gümüşte 12.83 lira seviyesine kadar bir geri çekilmesi öngörümde herhangi bir değişim yok. 12.83 ekranlarda düşer tabi. Bankalarda 13.30, 13.35, kuyumcularda, serbest piyasada da 13.80'lere kadar geri çekilir. Çünkü orada rakamlar daha yüksek. Borsa İstanbul'a hafta sonu 5000 puanları görmüş olsa da 4500'e kadar bir düzeltme hareketi bekliyorum demiştim. Şu an %1,5 düşüşte 4700 puanda, 4500 puana kadar geri çekilmesi öngörümde herhangi bir değişim yok. Bitcoin 29.000 dolarları test etmişti. Şu an hala daha yatay sayılır 27.300 dolar ama burada da 20.000 dolara kadar bir düzeltme bekliyorum. Bu öngörümde de herhangi bir değişim yok. Şimdi tekrardan söyleyelim. Elimde mal var, satmalı mıyım? Mal enstrümanlar düşüyor. Hayır. Bunun cevabını daha önce de vermiştik. Bir kez daha veriyoruz. Elimde Türk lirası var. Bu enstrümanlardan hangisine yatırmalıyım? Valla dolar harici her şey ucuz. Ne yatırırsan yatır. Ama bizim tavsiyemiz Yıllık bazda baktığımızda en çok getirisi olan enstrüman gram gümüş. 1, 2 gram altın onslar kaynaklı. Çünkü bu düzeltme hareketlerinden sonra artık kademeli olarak gideceğiz. Ne demiştik? Euro'da 30'lu seviyeler, sterlinde 30'un üstü seçim sonrası. Dolarda 27.80 lira, gram altında 1680 lira, onsunda 2550 dolar. Ons gümüşte 30 dolar, gram gümüşte 24 lira. Borsa İstanbul'da yıla yayınca 6000 dolar, Bitcoin'de 45.000 dolar. Bunları göreceğiz Eylül ayında, yeni mesai döneminde. Bugünlük piyasalar böyle gergin, düşüşlerin devam etmesini bekliyorum sert bir şekilde. Özellikle OPEC toplantısı sonrası gelen açıklamalar da piyasaları etkileyecek. Bu haftanın en önemli günü Cuma. Cuma, Cuma. Cuma önemli. ABD tarım dışı istihdam verisini karşılayacağız. Çarşamba günü yeniden ben size piyasaları değerlendireceğim. Piyasalar güzel, tahmin ettiğimiz gibi bekledi. Gergin, düşüyor. Ben bir kez daha şahsınıza, ailenize teşekkür ederim. İzlediğiniz için, destek verdiğiniz için. Çarşamba günü görüşmek dileğiyle. Düşüşler tam dediğim gibi bir sonraki gün çarşamba günü yeniden değerlendirmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.